Fransa'nın Alsace bölgesini gezmeye devam ediyorum. Bugün Rin Nehri'nin batısındaki Grand Est bölgesinin başkenti olan Strasbourg şehrine geldim. Tren garından çıkıyoruz ve gezmeye başlıyorum. Tren garının dışarıdan görüntüsü bu şekilde. Oldukça modern ve çok büyük bir tren garı. Strasbourg, Avrupa Parlamentosu'nun ana meclisine, Avrupa Konseyi'ne ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne ev sahipliği yaptığı için Avrupa'da önemli bir yere sahip bir şehir. İlk durağım Saint Pierre Kilisesi oldu. Bir sonraki durağım Vauban Barajı oldu. Vauban Barajı'nın yapılma amacı gerektiğinde su seviyesini yükselterek şehrin bir bölümünü sular altında bırakmak ve böylece e, düşman işgalini, düşmana yaklaşmasını engellemek için stratejik bir e, önlem olarak düşünülerek inşa edilmiş. Bir sonraki durağım Le Petit France oldu. Strasbourg'un en güzel bölgesi bence. Nehir üzerindeki tarihi bölge, yarı ahşap evleri, dar sokakları ve kanallarıyla ünlü. Bu bölgede nehrin üzerinde çeşitli zamanlarda farklı etkinlikler yapılıyor. Biz gittiğimizde bir e, kano yarışması vardı.
Bu bölgede özel bir ev var. Kanalların arasında kalmış tek başına. Birçok kişi buraya gizlice geçip Instagram'a fotoğraf atmak için geçiyormuş. Ancak giriş yasak arkadaşlar. Ama çok güzel bir ev. O kadar güzel bir yerde ki. Şehir içinde önemli turistik destinasyon bölgelerini gezmek için bu şekilde tren, e, seyahatleri de şeklinde de gezebilirsiniz. Bir semt pazarına denk geldik. Birlikte gezelim. Ben pazar gezmeyi çok seviyorum Türkiye'deyken de. Şimdi biraz da Fransa'nın pazarlarını gezelim.
Voilà, c'est la dernière fois. Parce que du coup, j'avais ramené des pots. Oui, et donc j'avais pas envie de les ramener pour rien, en fait.
Hmm. Oh. Thank you. Bunlar buranın meşhur tatları. Gugelhopf. Pretzel Avusturya'da da var zaten. Farklı ekmekler ve farklı peynir çeşitleri. Aa, şu dolap çok güzelmiş. Mini bilardo şeyi bile var. Kıyafetler. Evet, Strasbourg, Fransa Strasbourg'dayız. E, semt pazarına gel-, geldik. Tesadüf denk geldik aslında. Ee, hemen ar-, yanında da antika pazarı var. Ee, bizim pazarlarımıza benziyor. Çok renkli ve çok kalabalık ama, e, tek farkı bizim pazarcılarımız gibi bağırılmıyor. Daha sessiz, daha sakin bir, e, pazar. Gayet güzel, renkli burası da.
Biz cumartesi günü buradayız. Sanırım cumartesi günü kuruluyordur diye tahmin ediyorum. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Bay bay. Pazarı merak edenler için Kuttelplatz. Umarım doğru okuyorumdur. Telaffuz yanlışsa artık. Gutenberg meydanına geldik. Burası inanılmaz kalabalık. Burada Gutenberg'in bir heykeli var. Gutenberg matbaayı icat eden kişi ve hemen yanında da bir dönme dolabı var. Çok kalabalık ve burası en gürültülü bölgeydi şu ana kadar. Şimdi Notre Dame Kilisesi'ne gideceğiz. Gutenberg meydanından hemen çıktıktan sonra hemen şuradaki ilk sokaktan Notre Dame'ın zaten ihtişamını görüyorsunuz. Notre Dame Katedrali Strasbourg'un en önemli turistik e, simgelerinden bir tanesi. Gotik mimarinin en iyi örneklerinden biri olarak görülüyormuş. Etrafında çok sayıda turistik hediyelik eşya alabileceğiniz e, dükkanlar bulunuyor. Yapımına on ikinci yüzyılda başlanmış ve bin dört yüz otuz dokuzda tamamlanmış. O, özellikle o işlemeler, oymalar, her bir parçası gerçekten çok ihtişamlı ve çok gösterişli bir katedral. Tek tek yani her baktığım bölgede farklı bir detay görüyordum. bin dokuz yüz seksen sekizde UNESCO Dünya Mirası listesine eklenmiş. Çok gösterişli bir katedral. Katedralin içi de dışı kadar görkemli ve ihtişamlı. Özellikle iç yüksekliği, tavan yüksekliği o kadar yüksek ki yani gerçekten gözlerime inanamadım. Çok ihtişamlı. Katedralin içindeki özellikle bu vitraylar çok dikkat çekiyor ve çok güzeller. Katedralin içerisinde turistlerin en çok dikkatini çeken şey bu on altıncı yüzyılda yapılmış olan astronomik saat. Astronomik ve astrolojik bilgileri içeriyormuş bu saat. Çok sayıda turist burada fotoğraf çekiliyor ve video çekiyor. Ama önü aslında böyle parmaklıklarla kapalı.
Place du Château, Schloss Palace. Burası böyle saray meydanı gibi geçiyor. Notre Dame'ın arka cephesine bakıyor burası. Hemen Notre Dame'ın tam karşısında Notre Dame Müzesi var. Şimdi oraya gidip gezelim. Burası Katedral Müzesi olarak geçiyor. Orta Çağ ve Rönesans dönemine ait çok sayıda eser var. Benim en çok dikkatimi çeken şey katedralin tamamını gezebileceğiniz bir V R gözlük konulmuş olmasıydı. Gerçekten içindeymişsiniz gibi hissediyorsunuz. Bu taraftan Notre Dame'ın arkadan görünmesi. Arkadan da önden de o kadar mimari detay var ki inanılmaz gerçekten. Ve bu bölgede üç farklı müzeye ev sahipliği yapan Rohan Sarayı bulunuyor. Burada Güzel Sanatlar Müzesi, Dekoratif Sanatlar Müzesi ve Arkeoloji Müzesi olmak üzere üç tane müze bulunuyor. Bu Rohan Sarayı'nın içerisinde ya da Palace de Rohan diye de geçiyor diğer Fransızca ismiyle. İçerisinde böyle bir etkinlik vardı. Farklı denemeler yapabileceğiniz ya da çıkan arkeolojik, e, kazılarda çıkan ürünleri sergilendiği bir açık hava müzesi gibi bir alan bulunuyor. Strasbourg'un mimarisini, şehrin sakinliğini, huzurunu ve sessizliğini çok sevdim ben. En kalabalık turistik bölgeler bile çok sakindi gerçekten. Strasbourg'a gelmenizi tavsiye ederim. Videomuz burada son buluyor. Videoyu beğenmeyi, likelamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.